Ronaldo ve Neymar geliyor. Ne zaman? Nereye? Bütün bilgiler hepsi bu videoda. Hadi başlayalım. Birazdan vereceğim bütün bilgiler ve oyuna gelecek Ronaldo ile Neymar için bu video sizlerden efsane bir beğeni bekliyorum. Ayrıca abone değilseniz abone olup zili açmayı unutmayın. Dün akşam yeni etkinlikle alakalı bir tweet atmadılar maalesef. Bu yüzden bu hafta yeni gelecek içerikleri düşündüğümüzde yani yeni bir etkinlik olmayacak diyebiliriz. Yani belli olmaz tabii ki, belki bugün de bir tweet atabilir ama yani bir ihtimal düşük. Artık bu ihtimal düşük diyebiliriz. Bu hafta gelecek içerikleri düşündüğümüzde iki tane içeriğimiz var. Birisi Totuv, yani haftanın takımı ikinci hafta gelecek oyuncular. Diğeri ise Rivals etkinliğinde açılacak iki yeni bölüm. Buradan hemen Rivals etkinliğine gelmek istiyorum ve gördüğünüz gibi üst kısımda burada iki tane yeni bölümümüzün saatleri az kaldı. Yani bu önümüzdeki burada Perşembe günü bu ikisi açılmış olacak. Birisi Süper Clasico, diğeri ise Riyad Derbisi. Süper Clasico, Boca Juniors ve River Plate arasındaki bu derbinin adı. Riyad Derbisi ise Al Nassr ve Al Hilal'in arasındaki derbi oluyor. Bu hafta açılacak bu iki yeni derbide de aynı bu Atletico Real Madrid'deki yaptığımız gibi, bu bölümde olduğu gibi iki takımdan birini seçeceğiz ve o takımın ödülünü alacağız. Ama etkinlik tanıtımında söyledikleri gibi her derbi bölümünde farklı sistemde olacak. Süper Clasico gelecek oyuncular için bir tahminim yok ama Riyad derbisine gelecek oyuncular büyük ihtimalle belli diyebiliriz. Hatırlarsanız kural tanımayanlar etkinliği ilk geldiğinde oyunu Arapça yapınca bilet bölümünde Kroos'un yanında 90 gen Ronaldo kartı gözüküyordu ama bu kartı içeri kaldırmışlardı ve etkinliğe de getirmediler. O kartı etkinlikten kaldırma sebebi bu hafta gelecek bu Riyad derbisi bölümü olma ihtimali çok yüksek. Az önce de söylediğim gibi bu Riyad derbisi bölümü Al Nassr ve Al Hilal arasında oynanıyor ve Ronaldo nerede? Al Nassr'da. Yani bu Riyad derbisi bölümünde Ronaldo'nun gelme ihtimali neredeyse kesin gibi. Ayrıca şu da var. Al Hilal'de de kimin gelme ihtimali var? Neymar'ın gelme ihtimali var. Yani bu hafta aynı anda hem Ronaldo'nun hem Neymar'ın kartları gelebilir. Ama umarım bu iki kart bu etkinliğin içindeki buradaki önemli aşamalarda olur. Yani şu var, yani gidip de mağazaya koymazlar diye umuyorum. Bu şekilde gelirse böyle gelsinler. Onu istiyorum. Ve size de şu an zor bir soru soruyorum. Hazır mısınız? Diyelim ki istediğimiz oldu. İkisi de etkinliğin içine geldi. Ve aynı buradaki gibi bir seçim yapmanız gerekiyor. Hangi tarafı seçersiniz? Yani Ronaldo'yu mu alırsınız yoksa Neymar'ı mı alırsınız? Yorumlara cevabınızı yazın.
Şimdi gelelim kaçgen olabileceklerine. Şu anda ekranda görüyorsunuz Madridista yine çok güzel bir tasarım yapmış ve gördüğünüz gibi kartlar bu şekilde. Ve baktığımızda yani genler biraz fazla yüksek ve ben bu kadar yüksek gen olmalarını istemiyorum. Çünkü bu kadar yüksek genli gelirseler bedava olmayacaklar ve sadece pakette olacaklar. Yani bedava olmaları için ne olmaları lazım? Bakın mesela şu anda gördüğünüz gibi burada Militao 88 gen. Yani bunu böyle şöyle de yapabilirler. Şu an bu 88 gen ya. Süper Clasico'daki 89 gen oyuncular. Riyad'dakiler de 90 gen. Çok mantıklı olabilir. Ve yani benim istediğim şu. İkisi de umarım 90 gen olurlar ve etkinliğin şu an bu gördüğünüz bölümün içinde olurlar. Sizler bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce Ronaldo ve Neymar ikisi de birden veyahut da birini geleceğini düşünüyor musunuz? Mutlaka düşüncelerinizi yorumlara yazın. Şimdi oyunumuza geldik. Yapacağımız bayağı bir şey var. İlk olarak yıldız biletiyle başlayalım. Yıldız biletini görüyorsunuz. Şu anda 27'ye kadar bütün ödüller burada bizi bekliyor. Kaçtan itibaren? 11'den itibaren. Buradan geldik ve buradan başlayabiliriz. Şunları hemen buradan hızlıca alalım. Ve buradan coinsleri şöyle geldik. Hemen hızlıca aldık. Ardından burada bir kim var? Başka oyuncumuz var. 83 artımız var. Hemen bunu da alalım ve 100.000 geldi. Güzel. Bu zamana kadar ilk kez bu kadar yüksek geldi. Ve hazırsak 83 açmak istiyorum. Bakalım 83'ten hiçbir yola da gitmedik. Evet, 83 iken geldi. Maalesef en düşüğü gelmiş oldu. Buradan da Garnacho'yu çıkardık ve Garnacho güzel. En güzel yani gümüşlerden bir kendisi 550.000 değerinde. Devam ediyoruz. Buradan da geldik. Hemen buradan gelelim. Coinsleri de alalım. Başka şu an için paket yok galiba. Aynen. Tümünü topla diyorum. Hepsini tekte alıyorum şu an için. Bu ödüllerimizi böyle almış olduk. Şimdi geliyoruz buradan. İlk olarak takaslara bir gelelim ve buradan Şampiyonlar Ligi'yle başlayalım. Hemen 3 tane buradan gümüşümüzü koyduk ve gidiyoruz. Yine bakalım sana gelir mi? Yok, bu sefer Almiron geliyor. Aynen, Almiron geliyor buradan. İlk kez çıkarıyoruz buradan Almiron'u ve 85 iken Almiron'u buradan bu şekilde çıkarmış olduk. Şimdi Rivals'a geldik. Görüyorsunuz yeni takasımı size söylemiştim. O takas geldi gece ve görüyorsunuz burada Zubimendi yaptığımızda yanında da 30 tane alıyoruz. Dediğim gibi Maldini planınız varsa bunları kaçırmıyorsunuz. Bunlar bayağı bir işe yarayacak. O yüzden şu an Pogba hesabındayız. Yani bu takası yapacağız. Hemen hızlı ekle diyorum ve buradan bu şekilde oyuncuları eklemiş olduk. Bunlar gördüğünüz gibi. Ve 150 bin de veriyorum. Bu şekilde takasımızı yapıyoruz. Hemen buradan yola da gidiyoruz. Dün de çıkarmıştık onu ve burada kırmızı Rivals fişi 30 tane almış olduk. Tabii ki günlüğü de yapıyoruz. Hemen buradan günlükten de bu oyuncularımızı şöyle geldik ve onları da veriyoruz. Buradan da Hem oyuncumuzu hem de buradan Rivals fişini aldık. Yine bakın gördüğünüz gibi hepsini bitirdik. Ve daha yapmadığım bir şey var. Bunu eğer sizler de yapmadıysanız mutlaka gelin buradan yapın. Şampiyonlar Ligi puanlarını çevirme olayını burada hiç yapmadık ve o yüzden gelin bunları da burada hemen puanları çevirelim Rivals puanlarına. Hemen buradan ikinciyi de yaptık ve son olarak bir 5 tane şöyle yapalım. Aynen. 5 tane de yaptık mı bitti. Gördüğünüz gibi puanları çevirmiş olduk. Geldik şimdi Enes hesabındayız. Burada da yine az önce yaptığımızı yapmamız lazım. Ve buraya geldiğimizde yine burada da sayı aynı ve hemen geldik. Buradan bunları şöyle değiştiriyoruz. Son olarak da yine bir 5 yazdık mı burayı bitirmiş olduk. Gördüğünüz gibi yine bu hesapta da aktardık. Dediğim gibi mutlaka siz de bir kontrol edin. Yapmadıysanız da yapın, puanlarınızı çevirin. Şimdi geliyoruz kural tanımayanlara ve burada geçen yaptığımız olayı bu hesaplarda yapacağız. Ve buradan puanlarımızı harcamaya başlayalım. Şöyle geldik coins'ten başlayalım bakalım kaç milyon coins'i çıkaracağız. 46.000. Geçenki iyiydi bize. Harbi iyiydi. Buradan 1000 cevheri de alalım. Şöyle geldik. Ve 1000 cevherimizi de aldık. Ve son olarak da şu an için Mascherano'yu buradan alıyoruz. Ve burasını şöyle şu şekilde şu anda bitirmiş olduk. Yine geleceğiz. Buradan son olarak Mascherano'yu alacağız. Bunu geçen size söylemiştim. Bilete de gelelim. Bilette burada bu bileti de şöyle geldik. En başta açılacak bir şey var mı? 75 ile başlayalım. Ve 76 Luan Perez geldi. Ardından başka ne var? İlerliyoruz. 80 artımız var. Bakalım 80 artıdan yola gider miyiz? Yok. 81 gen geldi. Sırada ne varmış? Gidiyoruz. Bir tane daha 75 var. Ve gidiyoruz. Oo, kim geliyor? Amerika geliyor. Sağ kanat bek ve Mönchengladbach'dan Scali geliyor. 83 gen Scali geldi. Ardından 80'e geçelim. Buradan da yolumuz var. Ve bu sefer İsviçre sol bek Torino Rodriguez. Aynen 84 iken Rodriguez geldi. Bakalım burası önemli. Artık en az bir 85'imiz var. 85 verme ya. Lütfen. Yüksek bir şey ver. Bakalım kim gelecek? Buradan kim olabilir? M.O. Vlasic. Yok neydi? Hlozek pardon. Doğru. 86 gen çıkarıyoruz. Yani en azından 85 çıkmadı diyebiliriz. Diğerlerini toplayalım. Tüm paketi bu şekilde bakın görüyorsunuz. Almış olduk. Ve son olarak geldik. Justin hesabımızdayız. Burada da yine mağazayla başlamak istiyorum. Yine burada da puanlarımıza bir bakalım. Evet yine aynı zaten. Burada da yine buradan çevirmemize başlayabiliriz. Şöyle geldik. Bir tane 100.
İkinci yüzde yapıyoruz. Ve son olarak da buradan geldik. Hemen şöyle 5 yaptık ve bu sefer burada puanları tamamen bitirdik. Görüyorsunuz ve bu şekilde burada puanları aktarmış olduk. Yine buradan da bir kural tamamına geleceğiz. Ve burada da yine yapmadığımız bu şeyleri yapacağız. Burada paket de var üstüne üstlük ve bakalım neler olacak. İlk olarak buradan 57.000'le başladık. 1000 cevherimizi alalım. 1000 cevheri de aldık ve sırada geldik. Hatta bu sefer ilk Mascherano'yu alalım. Ondan sonra paket açacağım. Hemen geldik ve Mascherano'yu aldık. Ve sırada 80 en az çıkacak paketimiz. 40 puan verdik. Ve bakalım kim çıkacak. Yola gitsin ya. Hadi. Gidiyoruz. Hadi. Bakalım ne geliyor? Arjantin geliyor. SNT geliyor. Ve Manchester City Alvarez geliyor. İyi güzel, yine en azından yol heyecanı yaşattı bize. 84 iken Alvarez'i buradan çıkarmış olduk. Ve son olarak da yine buradan da bir bilete gelelim. Ve biletimizle başlayalım. Yine en başa dönelim. Bu arada bu biletin hani ödülleri harbiden güzel baktığımızda. Yani üst tarafta güzel. Düşünüyordum almayı ama sonra vazgeçtim. Ama harbiden bu alttaki ödüller bile güzel gözüküyor. En azından heyecan yaşatıyor ve en az bir 80 arttan 81 yine Deulofeu geldi. Sırada ne var? Şöyle bir ilerleyelim. 75 var. Bunu da açıyoruz. 76 ve en önemli iki pakete geldik. 80'den yol yok. 80 geliyor. Ve 85'ten haydi. Bir 90 versene. Şaşırt bizi. Bir 90 ver. 90 gen ver. Kim geliyor? SNT ve Brentford'dan Wissa. 86 gen. Yine en fazla 86 çıkarabildik. Yapacak bir şey yok maalesef. Yani 90 falan yok gerçekten. Var mı aranızda çıkaran bilmiyorum ama yok yani. Buradan harbi 90 falan çıkarmak bayağı bir şans işi. Evet, olaylar bu şekilde. Ronaldo ve Neymar resmi olarak tabii ki açıklanmadı ama gelme ihtimalleri, özellikle Ronaldo'nun gelme ihtimali çok çok yüksek. Zaten önümüzdeki günlerde gelecekler mi onu da anlayacağız. Resmi bilgiler paylaştıklarında da yine tabii ki sizlere erkenden duyurmuş olurum. Olayımız bu şekilde. Tekrardan soruyorum. Öyle bir şey oldu diyelim. İkisi de etkinliğin içine geldi bölüme diyelim. Ve hangi tarafı seçerdiniz? Onu da mutlaka tekrardan yorumlara yazmadıysanız yazın. Videomuz sonuna geldik. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler. Bye bye.